Muhterem basın mensupları, bizler Eğitim Mil Sen olarak Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınladığı PCR dayatması genelgesine 1 Eylül 2021 tarihi itibariyle yürütmeyi durdurma davası açtık. Ve bu karar sonuçlanana kadar sivil itaatsizlik eylem kararı aldık. Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Mehmet Ceyhan tarafından güvenilirliği %50 olduğu ifade edilen PCR testine öğretmenlerin zorlanması insan haklarına aykırı bir durumdur. Bir tıbbi müdahale manasına gelen PCR testi ve dayatması anayasada vücudun dokunulmazlığı ilkesiyle bağdaşmamaktadır. Anayasanın 13. maddesinde temel hak ve hürriyetlerin özlerine dokunulmaksızın yalnızca anayasanın ilgili maddelerinde belirtilen sebeplere bağlı olarak ve ancak kanunla sınırlandırılabilir denilmektedir. Bir genelge ile özgürlüklerimiz sınırlandırılmakta, anayasa ihlal edilmektedir. PCR testi sadece okullarda çalışan ve aşı olmayan memur, öğretmen ve idarecilerden istenilmektedir. Zamanla görülmüştür ki bir doz, iki doz, hatta 3 doz aşı olanlarda dahi Covid-19 hastalığına yakalandıkları görülmüş ve vefat ettikleri vakidir. Bu gerçekler ışığında aşı olanların da hastalığı bulaştırdıkları bir hakikatken bu testin sadece aşı olmayanlardan istenilmesi akla ziyan bir uygulamadır. Bazı il müdürleri tarafından yapılan toplantılarda aşı olmayan ve PCR testi yaptırmayan öğretmen ve memurların okula alınmayacağı, kolluk kuvvetleri tarafından okullardan çıkarılacağı ifade edilmiştir. 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nda amir konusu kanunca suç olan bir emri verdiğinde memur bu emri yerine getirmekle yükümlü değildir. Bu emri yerine getirdiğinde bu suça ortak olur. Öğretmen ve memurlarımızın okula alınmaması Türk Ceza Kanunu'nun 265. maddesinde cebir ve şiddet kullanarak devlet memurunun görevini yapmasına mukavemet göstermek suçunu teşkil etmektedir. İşlenilen bu suç karşısında üyelerimiz tutanak tutarak ilgili okul müdürüne suç duyurusunda bulunacaklardır. Biz Eğitim Mil Sen olarak anayasa ve kanunlarca suç teşkil eden her türlü dayatmanın karşısında olacağız. Birçok üniversite senatosu PCR ve aşı dayatmalarından vazgeçmişken Milli Eğitim Bakanlığı'nın PCR dayatmasına her geçen gün farklı boyutlara taşıması kabul edilebilir değildir.
Aşı yaptırmayan ve PCR testi vermeyen öğretmenlere ders vermeyip öğretmenler odasında bekletilecek olması eğitim camiasında telafisi mümkün olmayan zararlara sebebiyet verecektir. Toplumsal huzura her zamankinden daha fazla ihtiyaç duyduğumuz bu zaman diliminde bu uygulamadan derhal vazgeçilmelidir. Sayın Cumhurbaşkanımızın aşı olmaya kimse zorlanamaz açıklamalarına rağmen bir kısım bürokratın bu şekilde dayatma yapması Sayın Cumhurbaşkanımıza zarar verme girişimi olarak değerlendiriyoruz. Geçmişte birçok alanda özgürlüklerin önünü açan Sayın Cumhurbaşkanımızın bu konuda da gereğini yapacağına inanıyoruz. Hepinize teşekkür ediyorum.